Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars ya da Nulls Brawl oynayacağız ya da Roblox. Sizin için Roblox oynamayı tercih ettim. Şimdi Roblox'a girdik de. VPN'le giriyorum bu arada. Roblox'u güncelledim güncelledim, bayağı bir uğraştım. Şurada zaten arkadaşlarımı görüyorsunuz. Birazcık az ama yapacak bir şey yok. Ben bunlardan en çok şunu seviyorum yani. Şu brainrot şey yapma. İşte adını unuttum. Ugh. Hemen. Bir dakika, hemen açılsın biraz. Paramı size göstereceğim. Bu 30 bin gösterdiği şey yani normal oyuna ilk girdiğinizde böyle gösteriyor. Ama sonradan bayağı bir çıkacak. O yüzden bekleyin. Hemen. Ne yapıyor bu? Bu ne ya? Bu ne? Oyun yüklensin. Ama ya sanırım yüklendi biraz. Görebilsem. Birazcık uzun sürebilir ama ben videoyu durdurayım, sonra da açarım. Açtım videoyu şu an. Paramı gördüğünüz gibi 4 trilyon. Baya fazla. Bu ne, saniyede kaç veriyor? Allah, bir kişi çaldı. Çalsın zaten, bir şey olmaz. Param var bayağı, o yüzden. Etme. Aç lan kapıyı. Bunu ekleyeyim. Aa, ama bağlantı kesildi. Niye böyle oldu? Bir dakika.
VPN'de bir sorun mu var? Ne oldu? Ben yine bir durdurayım. Eğer yine açılırsa size gösteririm. Geldim. Bir sorun olmuş işte. Hemen gireyim yine bu oyuna. İkide bir böyle donuyor. Sonra VPN'e giriyorum. VPN de donuyor. Sonra yazıyor ki VPN işte takılı kaldı. Öyle oldu. Bir şey oldu. Falan filan. Sonradan düzelttik işte. Ben de yani yazdı ki VPN yanıt vermiyorsun. Yanıt vermiyorsun. Çok güzel bir söz. Türkçem bozuldu. İşte yanıt vermiyor dedi. Ben de gittim. Uygulamayı kapata bastım. Sonra oldu işte. Gittim yine VPN'e bağlandım. Oldu da bu ne? Yok, ben bunu almam. Param var benim. Ben ejderha gibi bir şey alacağım. Bu ne? Yok, ben bunu da almam. Bu ne? Bu da olmaz. Bu saniyede kaç veriyor? Bu da az veriyor. Ya güzel bir şey verin. Oy. Ben bunu alırım. Ben bunu alırım. Alırım. Gel. Gel buraya. Gel. Hayır, ne? 40 milyon mu? Oha. Tamam, ben bunu alırım hacı. Hacı, ben bunu alırım hacı. Bir saniye olsun, sonra kendime dükkandan falan bir şey alacağım. Gelmeyin ha. Çok güzel. Bu ne? Ben bunu alacağım. Bunu da alacağım. Gel buraya. Şurayı da kapatayım. Hı, kaç bu az önce kaç verdi? 15 milyon yani. Bu da 1B toplanmış bile. Bir arkadaşımı bulsam ondan bir tane alacağım ama yok. Vay, ben bunu çok seviyorum. Keşke alabilsem. Kaç veriyor bu? 1 trilyonu var bunun. Uy. Al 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 al.
Gidiyorum. Gidiyorum, alıyorum. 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 Oha, aldım. Aldım, çok güzel. Oha. Bir dakika, ben öyle güzel ki bu. Bir tane daha mı çalsam acaba? Bir tane daha çalacağım. Bir tane daha çalacağım diyecektim. Oyundan çıkmış diyecektim. Burada da bayağı var yani. Hayır. Oha, Robux alıp çıkmış. Allah seni ne yapmasın pis velet. Velet. Allah seni ne yapmasın. Pis velet. Neyse, Allah'tan bunu aldım. Secret. Bunu ben bayağı bir seviyordum. Keşke alabilsem diyordum. Aldım da bunun bir de Rainbow'unu alsam var ya. Bayağı iyi olur. Bak şu gökkuşağı şeyini alsam. Tüm özellikleriyle ejderha. Yeni en iyi falan filan diyor. Robux aldı kaçtı ya. O dursun. Benim zaten bayağı bir param var. O yüzden hemen alırım. Ya ver. Bari üst falan açık olsa ya. Ya çalarlarsa yine bir şey olmaz. Çünkü parayı bulduk. Hemen. Keşke Bora abi de burada olsa ya. Boralo. Vay Boralo. Aha, bu ne? Yok, bunu almam. Rare yazıyor. <gasps> Bu ne? Al bakayım. 19 saniye kalmış. Tam zamanında gelmiş. Ha yok, ben bunu satacağım ama ilk öncelikle şey yapayım. Vallahi hemen 1 milyon verdiğine bakmayın. Bu benim için kötü bir para. Bunu da çal, boş ver. Yani çal diyorum. Bunu da at. Açık kalsın, kendime en iyisini alacağım. 500 milyon mu geldi? Satınca geliyor sanırım. Neyse, ben bir durdurayım yine. Birazcık uzun sürdü sizin için. Yani benim için. Sizin için kısa olabilir ama az önce babam geldi falan. Az kalsın bize kızıyordu da. Sonra hemen tatil bıraktım. Şey yaptım.
Ay. Şimdi birazdan da kapatabilirim. Lava kasatun masatun tayı dağıtayım. Tabii siz göremiyorsunuz. Ben de göremiyorum. Yapacak bir şey yok ama. Burada niye temeliniz yazıyor? Bir dakika. Evet, burada temeliniz yazıyor. Benim bir arkadaşım. Aa, dur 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 dur. Lan. Oyun çöktü sanki. İsmail yok burada. İsmail yok. Çıktı mı acaba? Benim üstüm zaten kötü. Bot üstü ama paralarım diye ötüyor. 50K veriyor. Bu da olmaz. Bu hiç olmaz. Bu hiç olmaz diyecektim. Evet, 65 olmazmış. Orgalero, orgalo 200 bilmem kaç bilmem kaç bilmem şum bu bum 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 cum bum cum falan filan. Belki yine de durdurabilirim. Çünkü bağım geliyor, hatta şey yapabilirim. Kapatabilirim. Belki de şu an kapatacağım. Ama o yüzden birazcık şey yapıp birazcık daha açıp böyle şey yapacağım. Niye böyle ya? Birazcık güzel şeye çıksa. Zaten güzel bir şey alamıyoruz. Çalsak falan bayağı iyi olur ama. Boş üst ama nedense şey lazerli. Boş üst yazıyor. Ha bir de <laughs> adınızı boş üst yazı yapıyorsunuz. Sonra şey oluyor. Ya İsmail. İsmail. İsmail'in arkadaşlık şeyleri reddedilmiş. Oy, en sevdiğim. En sevdiğim. Hemen mistik İngilizcemle please yazıyorum. Allah sizin belanı. Ah, temelimde hiç de bir şey yok. Temelim derken üs. Üs. Bizim bir kere sınıfı değiştirmişlerdi çünkü hocamız bir yere gitmişti randevusu. Randevusu derken yanlış anlamayın lütfen. <laughs> Neyse işte sonra bizi gittiler başka bir yere götürdüler. Başka bir sınıfa.
Sonra da bir baktık. Oradaki o hoca 3'e sizce ne diyordu? 3'e 3 diyordu. 3. 3 ne demek Allah aşkına? Sanki bebektir de öyle şey diyor. Şunu aldım. Lan. Hey bot. Yürü git. Oy. Brainrot good. Ama almam. Kime vuruyorsun lan sen? Kime vuruyorsun lan? Kime vuruyorsun lan sen? Allah bana da vurdu. Vurmasana lan. Vurma. Neyse, bugünlük de bu kadardı arkadaşlar. Hepinize görüşüyoruz. Size iyi Roblox oynamaları diliyorum. Ama ilk öncelikle oyundan çıkayım. Size hemen göstereyim şöyle ismimi. Evet, görüyorsunuz şu an. Chuaresma 0 07809. Şöyle fotoğraf da alabilirsiniz. Güç ve şey yapma tuşuna. Ses kısma falan. Ona böyle aynı anda bastığınızda şey oluyor zaten. Fotoğrafı alıyor. Şöyle bir durun, sonradan gidin şey yapın. YouTuber olduğuma bakmayın. Robux'um yok. Tek o şey yani tabletten de oynuyoruz yani. Yapacak bir şey yok. Neyse. Bugünlük de bu kadardı. Beni eklemeyi unutmayınız. Seviliyorsunuz. Hadi size görüşürüz. İyi Roblox yükleme ve oynama günleri diliyorum. İyi geceler, tatlı rüyalar, gıdıklasın sizi tavşanlar. Görüşürüz.